Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve alihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallâhul hakîm fil Kur'ânil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İnsan toplumsal bir varlıktır. Beşer, insan toplumsal bir varlıktır. Toplumdan ayrı ve munzevi olarak hayatını idame ettiremez. Beşer toplumsal bir varlık olduğu için toplumsal kurallara da duyarsız kalma lüksüne sahip değildir. Din ve kuralları toplumun birbiriyle kaynaşması, toplum fertlerinin birbiriyle samimi bir ortam oluşturması, bu samimiyetin pekişmesi için gelmiştir. Yüce Yaratan onlarca ayette ve peygamberler onlarca buyruklarında müminlerin birbirinin üzerindeki haklarından söz etmiştir. Yüce Yaratan kitabında genel bir kural göndererek şöyle buyurmuştur. İnnemel mu'minune ihvetun feaslihu beyne ahaveykum vettakullah leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki Allah size merhamet etsin, merhamet olunasınız.
Bu ayeti kerimede toplumsal bir irtibat ve kardeşliğin olması ve zaruriyetine değinilmiştir. Din, dil, ırk, rengi bir kenara bırakıp Allah'a imanda insanların kardeş ve aile olduğunu buyurmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kardeşlik hakkında şöyle buyurmuştur. Kardeşlerin misali birbirini yıkayan iki elin misali gibidir. Hadislerde insanların birbirlerine sevgi ve dostluğun değer ve fazileti hakkında şöyle naklolunmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Et-teveddudu ilen-nas nisful akl. İnsanlara sevgi, insanlara muhabbet aklın yarısıdır. Bir diğer hadisi şerifte insanlara sevgi dinin yarısıdır buyurulmuştur. Bir diğer rivayette ise insanlara sevgi ve muhabbetin bereket getirdiğini buyurmuştur. Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Üç şey insanı kahreder. Bir, zenginlikten sonra gelen fakirlik. İki, İzzetten sonra gelen zillet. Üç, dostun kaybı. Dikkat edersek Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselam buyruklarında, rivayetlerinde dostun kaybı, insanın bir dostunu yitirmesi insanı kahrettiğini, insanı hakikatta üzdüğü buyurulmuştur. Samimi, ihlaslı, güzel bir dost hakikatta insan için büyük bir kayıptır. Hayat ve yaşamda insanın büyük bir destekçisidir. İnsanın huzur ve neşe kaynağıdır. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam'dan naklolunan bir başka rivayette şöyle buyurulmuştur. Şu beş grubun uykusu olmaz. Yani şu beş grubun gözüne uyku girmez. Rahat bir şekilde uyumaz. Bir, intikam peşinde olan birisi.
İki, emin olmayan zengin. Üç, dünya malı için etrafına saldıran, etrafına hakaret eden. Dört, ödemesi zorunlu olan borçlu. Parası yok ama ödemesi gereken borcu var. Beş, dostun kaybı. İnsanın samimi bir dostunu yitirmesi hakikatte insanın uykularını kaçırabilmektedir. Dostluk ve kardeşlik ne üzere olmalıdır? Bir başka tabir ile hangi dostluk, kardeşlik bakidir? Dünyada insana bir menfaat, bir yarar sağladığı gibi kıyamette de insanın derdine değecek. Kur'an insani ve ahlaki değerler üzerine kurulmayan dostlukların hepsinin düşmanlıkla sonuçlanacağını buyurmuştur. Yani dünyada insani değerler üzerine kurulmayan bir dostluk, dünyada dini değerleri taşımayan bir dostluk yarın kıyamet günü düşmanlıkla sonuçlanacaktır. Yüce Yaratan ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında dostlar birbirine düşman olurlar. Yani din, ahlak, edep ve insani değerler üzerine kurulan dostlukların faydası vardır. Manfaat desinler, çıkarlar üzerine kurulan dostluklar düşmanlıkla sonuçlanacaktır. Bu nakillerden sonra arkadaşlık ve dostluğun afetlerini tanımak ve bilmek ne kadar da önemli olduğunu göstermektedir. Dünyada sahip olduğumuz dostluğa neler zarar verebilir? Bu dostluğu neler düşmanlıkla sonuçlandırabilir? Bu afetleri, bu ziyanları iyi bilmemiz gerekiyor. Dostluğumuzun devamı, arkadaşlığımızın bekası için iyi bir afetşinas olmamız gerekiyor. Dostlukta, arkadaşlıkta iyi bir müdüriyet gütmemiz gerekiyor. Dostluk ve toplumdaki irtibatların devamı için iyi bir müdür olmamız gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şu üç şey dostluğu pekiştirir, dostluğu güçlendirir, dostluğu baki kılar. Bir, Hataları hediye etmek. Dost dosta hatasını hediye edendir. Dost dostunun bir hatasını, bir yanlışını gördüğünde onu insanlarla paylaşmamalıdır. Onu o arkadaşına hediye etmelidir. İki, dostunun gıyabında onu korur. Yani onu çekiştirmelerine izin vermez. Onun yanında dostunun sözü geçtiğinde, onun gıybeti dedikodusu edilmeye başladığında onları hemen susturur. Üç, zorluklarda ona yardımcı olur. Böylesi bir kritere sahip dostluk, baki dostluktur. Kıyamete kadar devam edecek bir dostluktur. Ama bu üç kritere sahip olmayan dostluklar düşmanlıkla sonuçlanacaktır, düşmanlıkla bitecektir. Güzel ahlak, iyi niyet, güzel geçinmek, güzel konuşmak, edepli ve hayalı, saygılı olmak dostluğun devamı için olmazsa olmazlardandır. Men hasune zannuhu bin nas haza minhumul mehabbe. İnsanlara iyi niyetli olan, etrafına hoş niyetli olan onların dostluğunu kazanır. Muhabbet ve sevgisini kazanır. Husnul hulqi yuthbitul mevedde. Emir-el Müminin bir diğer buyruğunda şöyle buyurmuştur. Güzel ahlak dostluğu güçlendirir, pekiştirir. Aradaki sevgi ve muhabbeti çoğaltır. Beşerin dostluk ve arkadaşlığına zarar verecek afetlerden, ziyanlardan ilki suizandır. Suizan yani insanın kötü niyetli olması. Suizan yani insanlara iyimser olmamak. Suizan ve eş anlamları 69 kez Kur'an-ı Kerim'de geçmiştir. Bu kadar önemli ve hassas bir meseledir. Ve bu suizan kötü niyetlilik, kötü ahlaklardan birisi olarak zikrolunmuştur. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men galebe aleyhi su'u zanni lem yetruk beynehu ve beyne halili sulhan.
Kötü zanna yenik düşen kimse dostuyla arasında sulh bırakmaz. Kötü zanna kapılan bir kişi dostuyla arasında sulh olmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'ndan döndükten sonra bir grup Müslümanı Fedek Yahudilerini İslam'a davet etmek için oraya gönderdi. Yahudilerden Murdas adında birisi Müslümanların bunlara doğru geldiğini duyunca ailesini, çoluk çocuğunu alıp şehrin dışında bir dağın yanına bırakıp kendisi İslam askerlerinin, Müslümanların yanına geldi. Bunların yanına geldiğinde Müslüman askerlerinden birisi, bu şahıs kendisini ve ailesini, malını korumak için zahiri olarak, lisanı olarak İslamiyet'i kabul etti deyip bu zanna kapılıp bu şahısı öldürdü. Öldürdükten sonra malını, mülkünü ganimet olarak aldı. Haber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme ulaşınca Resulullah büyük bir öfkeyle sinirlenerek o şahısa, sen nereden biliyordun bunun kalbini? Ya gerçekten Müslüman olmuş ise, ya gerçekten İslamiyet'i seçmiş ise nasıl bunun cevabını vereceksin deyip bu askerini şiddetle kınamıştır. Ve bu olayın akabinde Yüce Allah şu ayeti kerimeyi gönderiyor. Ey inananlar, Allah yolunda savaşa gittiğiniz zaman pek dikkatli ve ihtiyatlı olun. Ve size selam verene dünya menfaatini dileyerek sen mümin değilsin demeyin. Şüphe yok ki Allah katında çok ganimetler var. Siz de önceden böyleydiniz de Allah size lütfetti. O halde dikkat edin, ihtiyatlı olun. Hiç şüphe yok ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bu ayeti kerime bize çok şeyler anlatıyor. Bu ayeti kerime bize büyük şeyleri mesaj vermektedir, desturları. Çünkü sizler de bir zaman öyleydiniz. İnsanlara kötü zanda bulunmamamız gerekiyor. İnsanlara kötümser olmamamız gerekiyor. Unutmamamız gerekiyor. Bizler de bir zaman namaz kılmıyorduk, oruç tutmuyorduk. 2 gündür, 3 gündür namaza başlamışız. Etrafımıza kötü zanda bulunmamalıyız.
Bizler de bir zaman cahiliye dönemi yaşadık. Bizler de Allah'tan uzaktık. Ama Allah'ın lütfuyla bu rahmet şemsiyesi altına girdiğimizi unutmamalıyız. Etrafımıza husnu niyetle, güzel niyetle bakmamız gerekiyor. Etrafımızda zanda bulunmamamız gerekiyor. Hakikatta insanlara suizanda bulunmak, Allah'a suizanda bulunmaktır. İnsanlara kötümser olmak, Allah'a kötümser olmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men esâ'e bi ahihi zenne fakat esâ'e bi rabbihi. Kim din kardeşine zanda bulunursa Allah'a zanda bulunmuştur. İnnallaha tebareke ve teala yekul. Çünkü yüce yaratan Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmaktadır. İçtenibu kesiran minezzan. Ey inananlar, ey Allah'ı kabul edenler, ey Müslümanlar, zannın birçoğundan sakının. Yani insanlara kötümser olmayın. İnsanlara kötümserliğin birçoğu günahtır, vebaldır. Dolayısıyla bu din, bu muhabbet, bu sevgi dinin ana şiarıdır. Yüce Yaratan bu dinini, peygamberleri bir şiar üzerine gönderdi. Bu dinin şiarı sevgi ve muhabbettir. İnsanlara hoşgörülü olmaktır. İnsanları hakikatta güzel niyetle görmektir. Allah bizleri etrafına hoşgörülü olan müminlerden karar kılsın. Yüce Yaratan bizleri etrafıyla iyi geçinen ahlaklı kişilerden karar kılsın.